Siz bahsedince diyor merak ettim. Hiçbir fikrim olmadığı halde Şambala'yı aldım. Tabii bu güven benim için onur verici. Ve diyor faydalanıyorum da. Elbette dünyadaki en iyi şifa öğretisi bence Şambala. Bununla birlikte merak altın değerinde bir kelime. Bundan böyle hayatımızda olacak. Özellikle Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişiyle birlikte merak bizi yönetiyor olacak. Merak çok kıymetli bir duygu. Düşünsenize, geleceğinizi merak etmiyorsunuz, yarınınızı merak etmiyorsunuz, nasıl bir çalışma bu diye merak etmiyorsunuz. Yani yaşayan ölü gibisiniz. Dolayısıyla kendinizi de geliştiremiyorsunuz, geleceğinizi de planlayamıyorsunuz. Eğer bir konuda merakınız yoksa hakikaten zor durumdasınız demektir. Bundan böyle bizi merak yöneteceğine göre, biraz her şeyi merak etmek, araştırmak kıymetli olacağına göre ben de bu hatırlatmayı size yapmak istedim. Detaylar açıklamada.